Merhaba arkadaşlar, iyi günler hepinize. Uzun zamandır güzel bir video çekemiyorum arkadaşlar. Yoğundum biraz, bölmeler yaptım. Bu bölmelere ana memeler taktık. Ana emzikli çıtalar koyduk. Daha sonra arkadaşlar bunları taşıdık. Yeni artık bu ikinci aralık gibi bir şey. Bu yani buraya getirdim. Şöyle göstereyim etrafı size arkadaşlar. Etraf şöyle bir çam ormanlarının içinde bir yerimiz. Yaklaşık diğer aralığımdan 1 kilometre uzakta arkadaşlar bu aralık. Şöyle aşağı taraflarda şöyle çay falan geçiyor oradan. Çay var aşağıda. Daha dere akıyor yani. Daha sonra bir tane deremiz şuradan geçiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sulama kanalı bunlar arkadaşlar. Arılarımız her yerden suyunu içebiliyor. Yani suyumuz yakın arılarımıza. Şimdi arkadaşlar gelelim asıl konumuza. Bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz arıların bey alması arkadaşlar. Ana arılarımız çıktı. Bunların içerisinde şimdi size şöyle söyleyeyim. Sakat olanlar olabilir. Ondan sonra problemli olanlar olabilir. Ben şu karşıdaki gördüğünüz kovanların içerisinden başladım kontrole. Daha sonra burada kontrollerimi yaparken bir tane ana arının ayağının sakat olduğunu fark ettim arkadaşlar. Size bunu göstereceğim. Bundan bahsedeceğim. Diğer başka da böyle problemlerle karşılaşırsam size zaten bunları göstereceğim. Şimdi geçelim arkadaşlar. Ben onu göstereyim size. Ayağı sakat arımızı bir görelim. Bunu yazmıştım ben defterim ama baktım biraz önce. Şu 25 numaralı kovanmış. Şu kovana bir bakalım arkadaşlar. Ana arının ne gibi bir sakatlığı var. Şimdi arkadaşlar şu kovanı bir açalım. Arkadaşlar bölmelerin üzerlerinde kek olsun mutlaka. Çünkü neden derseniz oyalanıyor orada. Bunun oyalandığı için de ne bileyim ana arı kabulü biraz daha kolay oluyor. Daha iyi alıyorlar. Keksiz ile kekli arasında yani %30'luk daha bir iyi ana kabulü gerçekleşiyor iyi anlamda. Şimdi bakalım. Dün bulmuştum bu anayı burada. Evet arkadaşlar, anarımız bu. Sakat olan arı. Bakın şu sağ taraftaki ayağını sürüyerek gidiyor.
Şimdi daha bu yeni çiftleşmemiş bir ana. Birkaç günlük çıkmış. Sağ ayağı sakat. Bakın sağ ayağını sürüyerek gidiyor. Şimdi böyle bir anayla karşılaşırsanız ne yapacaksınız? Bu anayı öldürmeniz gerekiyor arkadaşlar çiftleşmeden. Çünkü neden? Bu daha önce başıma geldi. Bu ana diğer peteklere geçemiyor arkadaşlar. Diğer peteklere geçemediği için de arınızın gelişimi çok yavaş oluyor. Ne yapabilirsiniz? Başka bir alternatifiniz yoktur. Bunu yumurtlatırsınız. Bundan yine bir ana arı çıkarabilirsiniz ama bence çok büyük bir zaman kaybı. Bunu öldürün. Yerine diğer bir gün beklesin. Bir gün bekledikten sonra diğer çıkacak ana arınız varsa onlardan bir tane ya emzikli çıta koyun içerisine ya da bir tane ana arı alıp gelin salın içerisine arkadaşlar. Çünkü sıkıntı olur yani, böyle çiftleşmesi sakat özürlü bir ana arı daha sonra size bir verim sağlayamaz. Bunu göstermek istedim arkadaşlar. Mutlaka bölmüş olduğunuz bölmelerinizi kontrol edin. Kanatlarında arıların sıkıntı var mı ana arının? Daha sonra ayaklarında problem var mı? Bunlara bakın arkadaşlar. Çünkü problem yaşamayın daha sonra. Çok büyük bir zaman kaybı yaşarsınız. Arkadaşlar sabahleyin bu arımızın ana arısını öldürmüştük. Ayağı topardı o ana arının. Şimdi üzerine sağlam bir tane güzel bir bey koymuştuk. Ana arı koymuştuk. Onu kutu da koyduk arkadaşlar. Başka bir kovandan çıktı. 2-3 tane çıkmış. Oradan tuttum onu. Bir tanesini kutuya aldım ve kutuyla arının üzerine koydum. Bakalım şimdi onu kabul edecekler mi, etmeyecekler mi? Ondan emin değilim. Bir bakalım kutumuz ne durumda. Anarımız ölmüş mü, içinde yaşıyor mu? Anarı yaşıyor arkadaşlar. Anarıyı muhtemelen bir sıkıntı yaşamayacağız anarıyla alakalı. Bir salalım bakalım anarımızı. Anarı burada arkadaşlar. Şöyle. Şurada. İstiyorlar arkadaşlar anarıyı şu anda. Bunu kabul edecekler herhalde Allah'ın izniyle. Bir problem yok şu anda. Üzerine toplanmadılar. Muhtemelen de kabul ederler. Bunu şimdi arkadaşlar böyle Bırakıyoruz burada. Bunlar böyle yavaş yavaş kendileri ister kabul etsinler ister öldürsünler. Daha sonra nasıl olacağını bakacağız. Diğer kontrollerimizde bir hafta 10 gün sonra ana yumurtlamış olursa ne ala, yumurtlamamış olursa bunu toplayacağız, bu kovanı da diğer kovanları birisini ana arısını almış birini toplarız arkadaşlar. Şu anlık başka bir kovan yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Bu kovan yavaş yavaş ana arısını kabul eder mi etmez mi göreceğiz. Şöyle iyi. Gayet bir yanda toplandılar. Onun bakımını falan yapıyorlar. Herhangi bir tutup sağını solunu çekme falan yok. Anarı da böyle sakince duruyor orada. Sevdiler herhalde. Şöyle besliyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın besliyorlar. Besliyorlarsa demek ki anarıyı kabul edecek demeklerdir. Yani böyle sağını solunu çekiştirirlerse eğer ki o zaman problem vardır. Bakın. Şu anlık bir problem yok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, mevzu bundan ibaret. Şimdi anarımızı saldık, içerisine gitti. Bakalım. 2-3 gün sonra bir daha kontrolünü yaparız. Ne olacak, ne gelecek o zaman göreceğiz. O zamanki kontrolümüzde sonuçları yine sizlere ulaştırırım arkadaşlar. Kabul ettim etmedim mi diye. Şimdi arkadaşlar buradaki arılarımıza bakacağız. Ben bunlara bakayım. Dediğim gibi sakat olan analara dikkat edin arkadaşlar. Sakat olan analarda verim olayı çok problemli, sıkıntılı. Bunları şu anda yaptınız yaptınız. Eğer ki o anayı çiftleşmeye uçururlar, daha sonra gelir o ana yumurtlarsa dediğim gibi yani ya bir çıtada yumurtlar ya iki çıtada, daha ilerisine geçmez arkadaşlar. Bu da ne olur? Sizin için verim kaybı ve zaman kaybı. Bunlar olur arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat edelim. Ustalarımız da bunu çok görmüşlerdir. Çok bu konularda bilgileri vardır. Onlara saygı duyuyorum. Ama yeni arkadaşlar ona dikkat etmezler. Ana var mı var. Bunu hemen mutlu olurlar, sevinirler. Ama o anayı bir inceleyin arkadaşlar. Yani ayağını sürüyor mu, kanadında problem mi var, yoksa arka tarafında bir sıkıntısı, problemi var mı diye. Bunları inceleyin arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağ olun.